Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, çok dağınık bir masayla karşı karşıyasınız. Bugün açıkçası çok fazla ders çalışmadım ve şu anda saat yedi buçuk, yani ben günümü bitirdim aslında bir nevi ve size öyle geldim, bir şeylerden sohbet edelim. Bugün de masa başı sakin bir gün olsun. Ee, şimdi ben geçen haftalarda bir tane kulaklık aldım babamın doğum günü için ve e, bu Soundcore'un P yirmi i kulaklığı. Ben bunu iadeye gönderdim. Çünkü e, kulaklıkla telefon arasında herhangi bir cisim girdiğimde, girdiğinde veya kulağımı elimle kapattığımda bile ses kesiliyordu. Kulaklık burada bu arada. Ve yani gerçekten kalitesiz, yani nasıl söylesem size bilemiyorum. Senkronizasyonu çok düşük mesela. Kulaklığımdaki müziğin sesini kısmak istiyorum. Kısma için hani kısıyorum sesi. on saniye sonra falan kısıyor. Sonra birden kendi kendine yükseltiyor. Hani saçma sapan bir şey, gerçekten çok kalitesiz. Çok da sevdiğim bir marka. Hatta ben de bunun hani kafa üstü kulaklığı da var. Ya bakın, markayla alıp veremediğim bir şey yok. Ben bu kulaklıktan çok memnunum. Ama ya sanırım fiyat farkı, üç katı fiyat farkı olduğu için mi böyle yapıyorlar bilmiyorum ama gerçekten çok kötü. Ve ikinci kere gönderdim iadeye. Bu sefer üstüne belge bir şeyler yazdım. Arz ederim. Cart curt işte böyle. ChatGPT'ye yazdırdım yazacağım şeyi. Sonra geri test etmişler herhalde. Bir de test edip sıkıntı olmadığı için geri göndermişler. Nasıl sıkıntı yok? Yine denedim. Bakın on beş dakikadır deniyorum. Yine sıkıntı var. Güzel bir kulaklık. Ben modelini falan çok beğendim ama işte ne yazık ki ses kalitesi çok kötü. Yani senkronizasyon da berbat. O yüzden bilmiyorum. Çok üzüldüm gerçekten. Sonrasında ben bir de bunu iade ettim. İadeyi kabul edeceklerinden o kadar emindim ki gittim bir tane daha kulaklık aldım. iki bin liralık. Onun iadesi en azından kabul edildi. Pazartesi günü paramı bekliyorum artık yani. Bir ay oldu. Gerçekten bir ay önce verdim iadeye. Ve bunu nereden biliyorum? Gerçekten bu arada buradan buna bağlamam da çok komik oldu. Böyle bir kağıt falan verdiler işte, neyse. Bir ay olduğunu da <laughs> ajandam sayesinde takip ediyorum. Ajandam olmasa ben bu süreci güzel yönetemezdim. Hatta bulayım hemen size. Heh. Bakın burada kargoyu iadeye vermişim salı günü. Ee, Kasım'ın on birinde ve Kasım'ın on dördü, yani bugün bir ay geçmiş. Normalde iade süresi yirmi dört günle sınırlıdır. Bunun için bile dava açabilirim şu anda. Ya gerçekten çok sinirliyim bu konuda. Benim param değerlidir arkadaşlar. Gerçekten gidip o parayla bir sürü kıyafet alırdım veya bir sürü Romandi tint alabilirdim. Yani param değerli dedikten sonra neyse. Boş verin. Öyle yani. İşte şimdi bu kulaklıkla uğraşıyorum. Yarın sabah karar vereceğim. İşte garanti mi yapsak, tüketici mahkemesiyle mi uğraşsak falan filan. Yoksa hani ben beğendim kulaklığı. Belki düzelebileceği bir şeyse bu. O zaman ben kullanırım. Babama yenisini satın alırım yani. Neyse işte şimdi size Ajandamı göstereyim. Şimdi bu ajandamın haftaya olan e, kısmı için ayarladım burayı. Şimdi pazar günü yılbaşı yemeği var dershaneyle. Burada salı günü arkadaşım kahvaltıya çağırdı. Program falan var. Burada cumartesiyi daha doldurmadım. Pazar var. Özdebir A Y T'ye giriyorum yarın bu arada. Umarım güzel geçer. Bilmiyorum. Bugün arkadaşlarım girdi. Yani aşırı zor ya da aşırı kolay demediler. Güzelmiş yani. Öyle biliyorum. Neyse. Ajandam böyle. Şimdi saat yedi buçuk malum. Daha ders çalışabilirim. Yarın denemede en çok korktuğum şey fizik olduğu için. E, ya fizikten yemek istemiyorum hiçbir şey. Kimya ve biyoloji adına hiçbir korkum yok. Aslında biyolojide de on ikinci sınıf kısmından biraz korkuyorum. Ya korkmamam lazım aslında ama hani bilmiyorum işte çok safe hissetmiyorum hala o konularda. Fizik denemesi çözeceğim. Belki bir de bilgi sarmalın birinci denemesini çözerim. Bir de yorumlarda ikinci denemesini aşırı zor demişlerdi. Evet, malum deneme. E, açıp baktım o kadar zor gelmedi. Siz şey demişsiniz yorumlarda. Birincisinden sonra ikincisi aşırı zor gelecek. Hani e, şaşırma falan gibi bir şey demişsiniz. Bilemiyorum. Heyecanlıyım. Normalde matematikten çok hoşlanmam. Ya daha çok fen, fen sayısalcısıyım. Matematik sayısalcısı değilim. Ee, ama yani bu denemeyi görünce böyle bir, hmm, yenir gibi oluyorum açıkçası. Neyse öyle şimdi gidip deneme çözeceğim. Ha, size bugünümü anlatacağım şimdi. Tamam, benim kafamda planım şu şekildeydi. Şimdi ben sabahtan dershaneye gidemiyorum çünkü dershanede deneme olduğu için birden sonra gidebiliyorum. Ve hani bire kadar malum evdeyim. Dedim bire kadar hani güzel bir kendime kişisel bakımı yapayım, odamı falan temizleyeyim. Çünkü hafta içi gerçekten hiç vaktim olmuyor ve ben temizliğime çok önem veririm. <laughs> Odamın özellikle. Odama bakın. Yani şu an dağınık gerçi, şu an kıyafet falan var. Neyse. Ee, o yüzden işte temizliğimi falan yapayım. Sonra dedim özel öğrencimi de bire alayım. Hani bir de gelsin. Ve ben işte üçte kütüphanede olayım. üçten dokuza kadar altı saat mis gibi çalışayım dedim. Sonra öğrencim geç kaldı ve erteledi dersi. İşte dedi beşte yapabilir miyiz? Ondan sonra ben hani ağlayacaktım. Gerçekten ağlayacaktım. Eğer bilseydim sabahtan hiç gitmezdim. Sabahtan şaşırdım. O geldikten sonra beşten sonra dururdum evde yani ama hiç sevmiyorum böyle planlarımın değişmesini. Ee, ondan sonra işte dedim madem öyle ben de gideyim. Evde kalayım yani. Yanımda zaten denemelerim vardı. Evde kalıp çalışırım dedim. Ondan sonra özel ders öğrencim gelene kadar zaten pek ders çalışamadım. Ee, arkadaşımla ufaktan bir işlerimiz vardı. Dışarı çıktık falan derken zaten kaynadı. Bir saat vardı özel derse ben eve geldiğimde. Orada bir şey yapmak istemedim canım açıkçası. Yani sonuç olarak hiçbir şey yapamamış oldum. Şimdi bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, plan değişikliğine ne kadar adapte olmadığımı fark ettim. Yani olamadığımı daha doğrusu. Çok garip bir cümle kurdum, anlamışsınızdır umarım. Hani insanlar pek umursamaz. Ama ben nedense çok umursuyorum. Mesela hani özel ders iptal oluyor, böyle oldum.
Ne demek? Hayır. Olamaz hani böyle. Çünkü ben çok bilmiyorum. Hayatımı çok öyle düzenlediğim için e, en ufak bir şey bile kaydığında her şey bozuluyor. Sonra sinirleniyorum ben de kendi kendime. Neyse. Olur öyle şeyler deyip geçmeye çalışacağım. Çalışma anlamında bu hafta için kendimi yorumlayayım. Yarın deneme var zaten. O yüzden yarın full deneme yorumu gelecek. Bugün birazcık sohbet etmiş olalım. Bu hafta bir iyi bir kötüydüm. Mesela salı günü çok iyiysem çarşamba çok kötüydüm. Perşembe çok iyiysem cuma çok kötüydüm gibi oldu. Tam günleri takmayın da yani hani. Biraz öyle oldu ama bunu artık daha güzel oturtabileceğimi düşünüyorum. Zaten bir gün yaklaşık olarak hiç uyumadım. Şu an göz altlarım mosmor. Yani gerçekten inanamıyorum. Bir de ben kendime şöyle bir söz verdim. Bundan sonra aşırı süslenmeyeceğim. <laughs> Yani, yani bu ne anlama geliyor? Ben aşırı makyaj yapıyorum. Yani tabii banana boya yapmıyorum. Yapanlar olabilir tabii, saygı duyuyorum ama ben yapmıyorum. Pek tercihim değil. Göz estetiğime de uymuyor ama e, böyle ne bileyim işte rimeldir, tatlı bir far, bordo bir kalem işte çekmeyi çok seviyorum böyle hani e, çok böyle aşırı bir ağırlığı olmayan ama renk veren şeyleri çok seviyorum. O yüzden hani uğraşıyorum, günümde bir saatim belki de sabah süslenmeye ayırıyorumdur açıkçası. Kıyafetime de çok önem veriyorum. Sonra kafama dank etti. Dedim hani sen kime şov yapıyorsun? <laughs> E tabii kendime iyi yapıyorum bu arada. Gerçekten böyle bir şey yok. Böyle bir soru yok. Bir kız süsleniyorsa bunu birisine göstermek için yapıyor değildir. Ee, yani ben bunu kendim için yapıyorum. Mutlu oluyorum. Çok seviyorum zaten böyle şeyleri. Ama bu sene mi Selin? Yani bu sene mi cidden ekstra bir özen gösterirsin geldi kendine? O yüzden bu işleri birazcık daha bırakmayı düşünüyorum. Ee, gerçekten biraz daha ne bileyim işte eşofmanla gitmeyebilirim belki ama yine hani bir kumaş pantolon, bir bluz atarım. Hani eşofman giymeyi artık sevmiyorum. Ben normalde geçen senelerde hep eşofman giyerdim. Başka bir şey göremezdiniz bende ama bu sıralar birazcık hani yaşımı belli etmek amacıyla you know, slay. Ee, <laughs> o yüzden biraz daha ciddi giyiniyorum. Onu bozmam ama yani böyle oturup da makyajıma işte bir yarım saat ayırmam. İşte bir yarım saatte hazırlanıp çıkmam lazım artık. Öyle bir karar verdim kendimce. Umarım uyuyabilirim. Erken uyuyacağım. Yarın değil pardon yarın pazar. Pazartesi günü ilk defa spor salonuna gidiyorum. Rutinde olarak şöyle yapmayı düşünüyorum. Ee, bunu bir yazayım mı? Evet, hazırladım. Şimdi umarım bunu hayata geçirebilirim. Eğer geçirebilirsem yani dünyanın en güzel rutinsel insanı olurum. Ama sanırım benim de beni ben yapan şey rutin yapıp buna uyamamam. <laughs> Çok komik gerçekten. Benim her günüm böyle şeyler hazırlayıp uyamamakla geçiyor. Ya bir nevi uyuyorum aslında. Beni tutan bir şey oluyor gerçekten, etkiliyor beni. Ama hiçbir zaman tamamen yapabildiğimi görmedim. Nazar değdirmeyeceğim ama bu hafta gerçekten yapacağım. Erkenden uyuyabilirsem her şey çok güzel olacak. Bahsetmek istediğim her şey bu kadardı. Artık şunu da kaldıralım. Size şu ojenin numarasını göstereyim, sonra gideyim.
Beaulis'in ee, bakayım bu neymiş? Dance with Love üç yüz yetmiş ikiymiş. Yani yılbaşında kız çelerim. Belki erkekler, siz de sürebilirsiniz. Güzel olur yani. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Yarın Özdebir A Y T yorumu geliyor. Hepinize iyi çalışmalar. Bana da şans dileyin. Gerçi benim şansa ihtiyacım yok. Bay bay.